Abi bir şey söyle ne olur, bir şey söyle. Lütfen, lütfen bir şey söyle ne olur.
Hemen eve gidiyorsun. Pasaportunu al, arabaya atladığın gibi İstanbul'a, oradan da ilk uçakla yurt dışına, tamam mı?
Gidemem abi, gidemem. Ben seni bırakamam. Bırakamam abi ben seni. Tamam abi, abi.
Okan, Okan, Okan vakit yok.
Abi.
Oğlum vakit yok. Bora yoğun bakımdan çıkmadan git buradan. Beni de kafana takma.
Abi.
Ben dedeme her şeyi anlatacağım. Gerekirse onlar da senin yanına gelirler. Tamam, ben her şeyi üzerime alacağım. Öldü sandı deyip göle attım diyeceğim, tamam?
Ya ne tamam mı abi ya? Ne tamam mı? Ben öleceğim, sen arkana bakmadan çek git diyorsun. Ben böyle bir şey yapamam.
Yapacaksın.
Yapamam abi, yapamam.
Yapacaksın. Okan yap.
Hayır abi, abi yapamam.
Okan yürü. Yapacaksın.
Abi manyak mısın ya? Abi yapamam vallahi.
Okan.
Abi yapamam abi.
Oğlum yapacaksın. Yürü.
Abi yapamam, yapamam. Abi ne olur yalvarıyorum ne olur. Yapamam. Vallahi yapamam, ne olursun yapamam abi. Birlikte göğüs geririz be. Olmaz mı?
Okan. Birazcık hatırım varsa gideceksin.
Abi yapamam, yapamam.
Biraz.
Abi senden sonra beni de babamın yanına gömerler.
Okan. Oğlum bak. Yorma beni. Tamam mı? Yorma. Lafımı dinle. Tamam mı? Güçlü ol. Güçlü ol. Tamam mı? Söz ver bana. Söz ver. Söz ver.
Abi.
Söz ver.